Artık boşanmalar başladı. İnsan ilişkileri bitti. Toplumsal ilişkisi. Şimdi yorulmadan para kazanma bu. Anladın mı? Savaşta yıkamadı, ırkçılıkta yıkamadı, soydaşlıkta yıkamadı. İşte en büyük korona bu. Yanlış mı? Bana profesörün Allah belasını versin. Profesör pastaya başlar, villada oturur, göbeği kaşar, yirmilik kızın koynundan çıkmaz. Ben neyi anlatıyorsun? Benim ailemde hepsi okumuş, hakimi var, öğretmeni var, inşaatçısı var, müteahhiti var. Sokakta yaşayan bir insan elli tane profesörü satın alır. Okul gören bir insan kendini düşünür. Neden? İyi bir hayat, halk gebersin. Neden? Halkı ezelim. Sen halktan gelmedin mi?
Peki efendim, halkı düşünen makamlı profesörler vesaire bunlar hiç yok mu?
Ben anlatıyorum işte, ben anlatıyorum sana. Neden? Bir profesör, bir vali nereden gelir? Gariban çocuğu değil mi çoğu? Paraya oturduğu zaman seni beni tanır mı? Tanımaz. Kanunlar kimler için vardır? Kanunlar garibanlar için. Gariban kimdir? Öğretmen, hemşire, asker emeklisi, işçi emeklisi. Üst düzey bürokratiye kanunla geçer mi? Size misal vereyim. Ankara'da bir kapitalist sermayenin çocuğu makineye çıkardı, sıktı. Çocuğu niye tutuklamadın? Çünkü hakimin gücü yetmez, akşam evine giremez. Korona nedir ya? Korona olduğunu biliyoruz ama para koronası var, para. Sen iki milyar para ver, korona. Ya zaten çocuk ömür boyu korona. Anasından beri affedersin korona. Neden? Maddi durumda psikolojisi bitiyor. Korona nasıl biliyor musun? Bir öğretmene altı yüz milyarlık evi geçirdi mi koronaya yakalanıyor. Bir üniversite mezunu çocuğa araba kredisini geçirdi mi koronaya yakalanıyor. Neden? Bitiyor. Beslenme olayı, sağlık olayı, sosyal olayı bitiyor.
Bağışıklık sistemi çöküyor çünkü beslenemiyor ve psikolojisi bozuluyor.
Ya abi bak. Ha şimdi sen, şimdi beyin gücü nasıl bir sistemdir? Anlatayım sana. İradesi sağlam olanın saati çalışır. Adama krediyi geçirirsen iradesi biter. Bağışık. Bakın ben soğukta antrenman yapıyorum. Hiçbir yere borcum yok. Ee, ailemin durumu iyi olabilir ama ben niye koronaya yakalanmıyorum?
Niye efendim?
İrade var. Her gün spor var. Bana manyak anlatmışım. Ben altmış yaşındayım. Buradan atlayıp karşıya yüzerim. Bırak. Onlar yalan. Sen adamı sok bir milyarlık borca. O adam zaten koronaya başlıyor. Günü. Aldığı altı milyarın dört milyarı öderse iki milyarla nasıl geçinecek bu adam? En kredisi altı, altı maaş alıyor. on iki milyar mı geçiyor? İki öğretmen. Birisininki krediye giriyor, birisinin ev kredisiyle eve, eve ne olacak? Bundan dört ay önce doktor karıyı öldürmedi mi? Bundan vali yardımcısı anasını babasını öldürdü. İşte korona burada başladı. Hiç kimse bize vize vermiyor. Neden? Herkes Tayyip'i eleştirmesin. Tayyip mücadele ediyor. Ben bir C H P'li olarak bizimkiler mücadele etmiyor. Bizimkiler rakı balık mücadelesi eder. Bir solcu iktidara geçsin en lüks kapitalistten daha iyi yaşar. Bunu biliyor musun? Çünkü özlem var.
Ama sen bana arabayla evlen beni kandıramazsın. Benim hiçbir şey özlemim yok. Benim sağlık özlemim var. Biz solcular olarak ne hizmet verdik? Hiçbir şey vermedik değil mi? Bu kadar alkol alan bir toplum olarak Türkler neden? Kredi borcu iyi. Türkler çok iyi yaşar, çok iyi çabuk geberir.
Solcuları çok fena gömdünüz abi.
Tabii abi.
Sağcılardan ne gördü desem ülke?
Sa Sağcılardan mı? Mustafa Kemal Atatürk bu vatanı, bu tabii ki annesinin evlenmesini istemeyen tek İslam lideriydi o, biliyor musun?
Sağcı mıydı?
Atatürk çok düzgün bir liderdi. Atatürk'ten sonra Türkiye Cumhuriyeti ilerledi mi? İlerlemedi. O ayrı onu. Şimdi Atatürk yaşlansaydı onu hiç kimse sevmezdi. İşimize gelmezdi. Mustafa Kemal Atatürk'ün fot resmi meyhanelerde asılıyor. İslam dünyasında mesela resmi meyhane sen kabul eder misin? Annenin fotoğrafının meyhanede asılmasını önce kendimizde. Türkiye'de korona yok. Türkiye'de sermaye babaları mı? Sermaye ki idare edenler anlatıyor. Mason ve Lions Kulübü. Lions kulüplerinin sermayeleri nereden geliyor? İllegal yollardan.
Rockefeller ve Rothschild ailesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya onlar yorulmadan işte bu koronayı sokuyor. Büyük bir, bak şimdi iki tane bilim adamı vardır. Biri siyaset çemsevidir, çorbayı alır. Birine verirsin otuz milyar, evi arabası yazlığı alır, göbeğini kaşır. Yaşlanınca yirmi, denize iner, yirmi yaşında kızı keser.
Bir ümidiniz var mı? Yani bu sistem değişir mi? Biraz da böyle bir ümit var.
Bakın ben, ben mantıklı konuşuyorum. Aslan gibi delikanlısın. Hayatını kuracağım, bu da hayatını. Türkiye'de hayatını kurmak için on milyar da yetmiyor, bunu biliyor musun?
Öyle. Aylık on bin lira bile yetmez. Doğruya doğru.
Şimdi evini alacaksın, kredini alacaksın, çoluk. Şimdi, şimdi doğru konuştuğum için beni dinliyorsun.
Onları alamayız abi. Nasıl alalım?
Koleje çocuğunu gönderiyorsan, normal bir vatandaş, sen ne demek mason sermayesine hizmet ver. Mustafa Kemal Atatürk koleji, kolej okulunu istemeyen bir sistemde, biliyor musun?
Ya tabii ki devlet okullarının seviyesinin yüksek olması gerekiyordu.
Şimdi
Köy enstitüleri vardı. Çok güzel planlar, programlar var.
Şimdi eğer biz eğer biz Atatürkçüysek gerçeğimizi. Bizimkinlerde Atatürk olayı yok.
İsmi kullanılıyor mu diyorsunuz abi?
Çocuk tabii ki Atatürk koleji ve mason sermayesine karşı geldi, adam gitti. Ben gerçek bir Türk'üm. Tarihim de güçlü olabilir ama ben, ben artık kimseye inanmıyorum. Beni kandıramazlar. Sana yedi, beş milyar vereyim, sana bir kredi geçireyim. İşte koronaya yakalandım baba. Yiyemiyorsun, beslenemiyorsun. Bitti. Bizim annemiz babamız korona yoktu. Neden? Çünkü sıkıntı yoktu. Şimdi hepimiz lüks yaşıyoruz. Herkesin kapısında iki tane araba var. Ve şimdi bak onu anlatayım.
Ama borç var. Full borç.
Şimdi, şimdi benim kapımda da iki tane araba var ama borcum yok. Ama masrafım da yok. O cahilleri anlatsın. otuz senelik sporcuyum ben. Öldürmenin iki yönü var. Bir siyasi, bir damardan, bir silahtan. Hepsi de cinayete girer. Fazla para harcadı. Bu korona başlıyor zaten.
Peki şimdi dediniz ki hükümet hiç olmazsa savaşıyor dediniz.
Tabii.
Peki önümüzdeki süreçte iyi olacak mı? Bu savaş neticesini alacak mı sizce?
Ben sana söyleyeyim mi? Bakın bak. Allah başımızdan ayırmasın. Ben ta devletimin liderini söylüyorum. Hangisi oraya geçerse mason sermayesinin kölesi olacak. Tayyip karşı geliyor. Cesaretli bir lider. Öbürküleri karşı geliyor mu? Bak bir C H P'li olarak gelmiyor.
Mesela karşı geldiğine dair birkaç örnekleme.
Ya gelmiyor mu daha? Daha ne yapsın adam tek başına? Babacığım savaşa gitti Mustafa Kemal Atatürk tek başınaydı değil mi? Bu da tek başına şu an.
Silah arkadaş.
Bu da tek başına.
Kimse var mı bunun yanında? Tek başına bu da. Şimdi sol sağa düşünmeyelim. Bu ülke giderse bizim işimiz biter. Korona zaten bizde var. Çünkü ekonomik korona var. Bakın gırtlağa kadar.
Peki bu ekonomik koronanın olması on sekiz yıldır yönetenlerin bir hatası yok mu efendim? Nasıl görüyorsunuz bu konuyu?
Hayır abi, ya, yanı anlatayım. Şimdi yeniden ev kredileri başladı mı? İnsanlar kafadan koronaya girdi mi? Yanlış mı anlatıyorum? Onlar...
İşte bunu yönetenler teşvik etmiyor mu?
Abi seni seni so söylüyor mu? Gir bir trilyarlık daireye gir diye. Kendin atlıyorsun. He, sen yarım götünden on milyar maaş alıyorsun, otomatik Mercedes giriyor. İşte korona başladı, başladı. Senin elli milyar gelirin var. Bakın bazı insanlar üç milyar maaştan zengin olur. Bazı insanlara elli milyar maaş var, zengin olamaz. Neden? Her gün günde bir trilyon, bir milyar harcarsan koronaya yakalanmazsın. Yakalanırsın. Yanlış mı anlatıyorum? Ben e, e, Bostanlı'da ailemin durumu da iyi oldu halde ben rakı balık yapamıyorum. Marka kızdan gezemiyorum ama koronaya da yakalanmıyorum. altmış yaşındayım. O hani rakı balık kartlar cırtlıyor ya.
Evet.
Eve döndüğü zaman o, e, o güzel karıya bakıyor, kalkmıyor.
Bir buçuk, bir buçuk, bir bir.
Ama bunlar ondan sonra korona. Ya ne koronası ya? Zaten korona e, rakı hesabını öderken korona başlıyor.
Peki efendim toparlamak olursa
Toparlayayım tek kelime. Dünyada bir tane top vardır değil mi? Bir tane de güç vardır.
top dediğiniz Avrupa Birliği'nden mi bahsediyorsunuz?
Artık hepimiz top olduk. Bitti mi? Son kelimede. Herkes kalenin içinden çıkamıyor. Neden? En merhaba dediğin adamda, en düşük adamda elli milyar borç var. Korona zaten girdi. Yanlış mı anlattım son kelimem?
Efendim bir çözüm öneriniz var mı? Düşünen bir insansınız.
Bir çözüm, bir çözüm alıyor. Babacığım, bu ülke varlık içinde gelmedi değil mi? Sıkıntılar içinde. Ama Atatürk öldükten sonra hepimiz saltanata başladık. Kafamızı çevir şöyle. Hep villa, villalar, motorlar, arabalar. Çözüm nasıldır biliyor musun? Hep beraber oturup aynı sistemde, aynı tabakta çorba kaşıklayalım. Telefon kaç para oldu sıfır telefonu abi? Ee, e, e, senin o korona dediğini ayak takımı da kullanıyor değil mi o telefonları?
beş bin liradan başlıyor yani.
Demek ki Türkiye'de korona yok. Bitti.
Sizin koronaya bakışınız çok acayip.
Şimdi cep telefonları sıcak, e, denizi sıcak su kaynattırır biliyor musun? Ne kadar cep telefonu kullanıyorsan deprem senin kapındadır.
Bunların hepsinde enerjiler var diyorsunuz.
Ya babacığım yalan mı ya? Tepeden sana bir enerji yapıyor, deniz kabarıyor.
O zaman abi senin sen şimdi öyle bir şey anlatıyorsun ki kapatalım dükkanı gidelim yani.
Ama doğru anlatıyorum.
Bütün moralimiz bozuldu abi.
Ya abi, abi yalan mı anlatıyorum?
Bir tane çözüm istiyorum senden.
Sana çözümü söylüyorum. Çözüm olursa bilim adamları ekmek yiyemez. Anladın mı baba? Söylüyorum bak.
Kitlediler sistemi.
Bak şimdi. Aç bir daha. Çözüm olursa o bilim adamları o lüks hayatlarını ekmek yiyemez. O yirmi yaşında kızlar yemezler. Hepsinin Allah belasını versin. Her bir yaşlı adam karısından bıkmıştır, arayış içindedir. Kapitalist sermayenin, mason sermayesi genç kalması için yirmi yaşında kadınlarla yatar. Ben Dubai'de kaldım, hepsini biliyorum.
Anladım. Kimseyi kandırmaz. Gençler şunu söylüyor. Lütfen, lütfen savaşa girerken dikkat edin. Dostun yok artık. Dost denen bir şey yok. En büyük sistem korona kredidir. Sana krediyi geçirdi mi? Koronaya yakalandın. Geçmiş olsun.